Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Bese. Bugün sizlerle Hunger Games oynayacağım. Şöyle sek bir olsun.
Ve kemerlerle
Ay bu haritayı hiç sevmiyorum.
Kubbede ise
Her neyse. Bunu da oynayacağız.
Cami ve sinemanın en güzel pencereyle aydınlatılıyor. Barok stil gördüğümüz pencereler ahşap. Kalenin iki yanında
Bekliyorum. Kaç dakika var?
beş kubbeyi son zaman
Sine.
Bir yarım kubbedeki
iki dakika otuz saniye falan var. iki dakika var.
Camiye dışarıdan padişahın atı üstünde gelmesini sağlayan rampayı kumaş bağlanmış. Caminin bitişik
Neyse arkadaşlar, başlarken ben videoyu başlatacağım. Bir dakika kaldı.
Yapraklar kısaltılmış, minarelerin duvarları
Bakalım.
bin dokuz yüz altmışta daha çok bu bölgesi geçirince
Şurada varmış.
bin dokuz yüz seksen dörtte Padişah Camii hasar görmüş, restore edilmiş, en son iki bin on ikide restorasyona alındı. iki bin on dörtte tekrar kullanıma açıldı.
Şanslı insanlardan değiliz maalesef ki. Arkadaşlar size bir ipucu vereceğim Hunger Games konusunda. Altta beş, dört, üç, iki, bir diye yazar ya. O birde koşmaya başlayın.
Kalenin bütün bölgelerinde
beş, dört, üç, iki, bir.
güzellikleri dört
Lan! Ondan sonra çatışma başlar. O yüzden şimdi çek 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 çek.
Kubbenin hemen altında bir kemerli duvarların üstünde
Ben bu yüzden sevmiyorum işte bu haritayı. Düşüp düşüp duruyorum.
Caminin üst duvarları kırmızı ve beyaz mermer kaba mihenklerle kaplanmış.
Burası neresi be?
Üst sıralarda on iki, alt sıralarda ise sekiz
Ana chest.
İç mekanın yapısı
Şey
Bir damlası var. Mimar Sinan'ın mermer
Allah adamın bir belasını versin.
Caminin duvarları
Her neyse. Yeniden oynarız.
ya da bin dokuz yüz yirmideki oyma kilimleri açılıyor, Bizans
Ya. Yok anne, istemiyorum, sağ ol.
Zengin süslemelerin
Ben sevmiyorum.
cami
Evet. Başlayalım. Oha. Ağacın üstündeyim. Wow. Twitter adresini falan veriyorlar lan. Türk. Adam tamam yazdı. Ama büyük ihtimalle diğerine tamam yazdı. Havadayım. Havadayım. Hava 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 havadayım. Day time. Havadayım. I'm I'm. Canım sıkıldı. No. Hayır. Ben hep böyle yazıyorum.
Caminin birer şerefeli dikdörtgence yapılı iki minaresi var. Şerefelerin altındaki iri kabartma taç yaprakları barok üslupla adeta İstanbul'da tek örnek olarak caminin yalnızlığına buluyor.
Hmm, kaç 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 kaç. Kaç lan kaç kaç.
Popüler kültürde de yerini alır. İstanbul'da geleneksel Osmanlı mimarisi, barok veya ampir üslupla yapılan camilerden başka mimari üslupla bezenen camiler de var. Sultanahmet'in minaresi tarafından yaptırılan
Gidiyoruz. Tuzak vardı az önce, gördünüz mü?
neogotik üslupla
O delik tuzaktı falan var oralarda. Sesim kısık.
yüz altmış dokuz mimarisiyle inşa edilmiş.
Sesim gelmiyor olabilir. Çünkü sesim kısıldı. Her neyse. Şuraya bakalım bakalım. Neden buraya bunu ve bunu almıyorum? Şöyle gidelim. Tamam. Veririm. Neden ki, bir şey mi diyeceğim? Allah adam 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 adam.
Neyse ya. Bir de kızmış bu. Sen kimsin la? Sen nesin la? Sen neyin nesisin la? Derken oha. on metre uçurdu beni. Huu, aldım. Aldım onu içeri. Kardeşimle bebek şarkıları dinleye dinleye. Neler oluyor bana ya. Kızda da bayağı eşya varmış hani. Abonelerimiz artsın. Artsın. Çüş. Hadi bakayım çıkkı. Chest arayayım gı. Buralarda chest yok. Devam edelim bakalım. Burada da yok. Bu daha güçlü. Orada bir adam var. Hiç bulaşmayacağım. Gıdıklandım.
Furkan'ın dedi mi?
Furuko. Ah. Göğsüme bir ağrı girdi ya. Aha az daha tuzağa düşecektim. Gördünüz değil mi? Bu haritada çok tuzak var. Orada bir tuzak var orada.
Büyük babam pasta yapıyor galiba.
Ne oldu be?
Ha? Mustafa gidiyor pasta almaya, pasta yapıyor herhalde kendisi.
Onlar da pastaya mı gittiler?
Hı?
Selahattin de gitti pasta almaya.
Niye?
Babasından.
Allah Allah.
Canı istemişmiş. Burada mı konuştunuz?
Hayır.
Hı.
Burada konuştuk mu onun yanında biz?
Evet.
Konuştuk mu bilmiyorum. Ee, biz vermeyeceğiz mi canım? Gelsin yesin burada.
Ha, bilmiyorum, gittiler onlar da pasta. Şimdi ben çıkayım alalım.
Ben gidip ortaya bakacağım.
Umuyorum
Nereye gideceksin?
Gideyim peçete alayım, bir şey alayım.
Tamam. Dur ben para vereyim sana.
Hayır be, ben şey alacağım.
Ortada adam var.
Şey, ben alacağım o şeyi.
O kırk lira vereyim. Hı.
Telefonu ödemiş ya, size alacağım.
Tamam yok kırk lira verdim ya.
Ha. Yoksa kalsın paranız ve bende var. Yazarım.
Şuralara gideceğim.
İyi yazalım hadi.
Ha?
Yok canım.
Yazarım kırk lira verdiğimi, ayın birinde görürüz hesabı.
Yaz. Yaşa.
Ha?
Tamam. Tamam. Öyle yapalım.
Telefonu yazmayacağım ki şey alayım size şey.
Tamam.
Dur. E, akşama ne yiyeceğiz?
Ne yiyelim bilmiyorum ki.
Nasıl ben yemek var mı?
Var. Sinan da var.
E, etten var mı?
Yok Mervan da var. Var.
E, et de ısıtın.
Hangisini yerlerse. Tamam. Ekmek söyleyeyim Mustafa'ya sadece.
Çorba bir şey var.
Çorba yok. Çorba ne yapalım? Güneş çorba ne istiyor?
Bilmem.
Söyle.
Fark etmez sana.
Tarhana yapacağım o zaman.
Hayır.
Nasıl fark ediyormuş demek ki.
O çorba olmaz.
Şoka gidiyorsan bir tane de kınalı mantar çorbasını alsana. Mantar çorbası.
Ben şey pakette mi?
Kınalı ha. Onu isterim.
Dur bakayım orada. Ay, dilimde salam yok, onu burada lazım çocuklara alalım.
Mustafa kendi almıştı, bize almamış demek ki. İşe götürecek onu.
Olur bir şey canım. Neyse yarın sabah alırız.
Tüm chestler yenilendi bu arada. İnşallah arenaya kadar dayanırız. Olmazsa ortaya gideriz. Ya yemek yok.
beş, dört, iki, bir. Şu an çok kalmış, çok kalmış, çok kalmış. Sen kimsin de bana dalıyorsun? Manyak. Manyaklar. Manyaklar. Ya canım az kaldı. Aa. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Ne yapalım? Bu kadarlıkmış. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hafta içi videolar gelemeyecek. Ee, hafta içi çekemeyeceğim. Ee, her neyse abone olmayı unutmayın. Like atın. Hayatınıza renk katın. Her neyse görüşmek üzere. Yeniden abone olun. Bay bay.